Arkadaşlar, Aras'ın her gün beklediği video geldi. Evet arkadaşlar, bu arada odamı topladım sonunda. Toplamış bir halde göreceksiniz. Aras'la birlikte video çekiyoruz. Odamızı artık birazcık küçük bir şey toplayınca acaba nasıl görünüyor diye tekrar göstereceğiz. Biraz da oyun oynayacağız. Ama çok dağıtmadan, çünkü çok <laughs> uğraştım toplamak için. Neyse, Aras'ı çağıralım hep birlikte. Aras!
Ne?
Gel buraya.
Sen gel. Ben gelemem.
Video çekeceğiz ama. Video çekeceğiz birlikte. Hatta video başladı şu anda. Bakayım. Tamam, yeter. 72 şarj. Gel Aras. Seninle video çekeceğiz. Odamızı göstereceğiz.
Ve salonumuzu.
Dağıtma. Ah, ama salonumuzu gösterdi. Neyse tamam hadi. Salonumuzu sonra gösteririz. Şimdi Aras bize tanıt odamızı ama hiçbir şey çıkarma, bak ben çok uğraştım toplamak için. Evet, nereden başlayalım? Aras lütfen ama. Hadi bak, yoksa videodan çıkarsın.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Yavaş gel.
Ama Aras neyse, bizim konumuz şimdi odamızı göstermek, tamam mı? Nereden başlayalım?
Bu tatlı şeyden.
Tatlı şeyden, tamam. Yani bu masadan mı başlayalım?
Evet.
Tamam, bir türlü konuşamadık. Evet arkadaşlar, şeyimi düzenledim bakın.
Bu çok tatlı, tatlı, evet, çok tatlı.
Buradaki evet, evet arkadaşımın bana yaptığı My Melody hediyesi. Sonra Rose, Lisa, Rose, Lisa, Jennie, Jisoo, Rose.
Ama aslında ama sana bir şey söyleyeceğim. Dijital sirkus gibi yapmışsın bu tavşanı.
Ben yapmadım ki, arkadaşım bana hediye etti. Neyse sen benim...
Ama dijital sirkusu biliyor mu?
Bazıları bilir. Neyse sen bir sessiz ol. Ben şimdi önce bir göstereyim. Sonra konuşursun. Rose, Lisa, My Melody burada. Jennie, Jisoo, Rose, Jisoo, Lisa. Bir sözümü kesme. Neyse arkadaşlar, tekrar <laughs> söylüyorum.
Ayak Poppy.
Rose, Rose, Lisa, My Melody, Jennie, Jisoo, Rose, Jisoo, Lisa, Lisa, Jennie, Jisoo, Jennie, Rose falan var. Burada benim şeylerim, kalemlerim. Şansıma, bakın şansıma, şura var ya, işte buradaki 3 tane çıktı ya. 3 tane çıkar mı? Bir saniye. Gösteremedim. 3 tane çıktı şundan. Gördünüz mü? Yani 3 tane çıkar mı ya? Birisi Elsa çıksın bari yani. 2 tane ikiz olsalar. Neyse işte. Burada sim var.
Hı. Başka nereden başlayalım?
Dediğin yer, komik yerden, salondan.
Salondan değil, burada bir yerlerden. Neyse, My Little Pony.
Komik yerden, balondan.
İşte burada My Little Pony.
My Little Pony'lerin var. İki tane.
İki tane değil, daha fazla. Burada da
Daha fazla ama iki tane şey vardı. İki tane, bir tane yumuşak oyuncak vardı. Bir tane aynısından sert oyuncak vardı.
Tamam, dur dur. Bu benim kanalım, ben konuşabilir miyim lütfen?
Ben de konuşmak istiyordum.
O zaman birazdan konuşursun, tamam mı? Bir yeri göstereceğim. Bakın şimdi. Burası Blackpink yeri. Burada lightstick var. Annemin yaptığı şey. Ondan sonra burada böyle posterler falan filan var. Her şey. Sticker. Böyle fotokartlar. Lamine ettiğim. Sonra Lego var. Göstermiştim saçımı kestiğim videoda. Saçım da biraz uzadı. Gördüğünüz gibi. Doğal taş var burada. Sonra kitaplarım var. Burada böyle bir şey. Bu da New Jeans herhalde. Yani pek bilmediğim bir yer şey. İşte böyle. Böyle böyle oyuncaklar var. Ondan sonra burada başka oyuncaklar. Burada başka oyuncaklar. Kaç kere gösterdim odamı biliyorum ama birazcık değişiklik yaptığım için tekrar gösterdim.
Ne ortası?
Burada tokalarım var. Burada doğal taşlı bir tane şey başıma takmalık şey var. Burada da düğünde giydiğim, düğün videomu izleyenler bilir. Burada süsler yine. Neyse, burada da rahatsız etmeyin, lütfen rahatsız etmeyin diye Blackpink şey kapı askısı.
Arada
Aras'ın çantası. Ve halı.
Iron Man.
Halı. Aras'ın Spider-Man'li şey değil mi?
Iron Man.
Bir de Hulk.
Evet.
Aras yani Avengers'lı her şeyi almak istiyor. Bu da Avengers'lı. Neyse Aras, çık oradan. Yeni odaya <laughs> geçiyoruz. Bu ne? Aras bunlar.
Salona.